Sayın Başkanım, Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca son yaptığı açıklamada şehrimiz Gaziantep'te Covid on dokuz vakalarında belirgin bir artış yaşandığını belirtmiş, daha gayretli ve titiz çalışmalar yapılması gerektiğini ifade etmiştir. Bizler de bunu gözlemlemekteyiz. Biz de Gazi Meclisimizden değerli hemşerilerimize şöyle seslenmek istiyoruz. Dünyanın başına bela olan bu hastalığın henüz bir tedavisi yoktur. Ancak salgında umut ışığı olan aşıların ülkemize ulaşmasına az bir süre kaldı ve gelecek günler daha aydınlık ve tünelin sonundaki ışık daha parlak. Lütfen tedbirlere sıkı sıkıya uymaya devam edelim. Maske, mesafe ve temizliğe özen gö- göstermekten vazgeçmeyelim. Çünkü koronavirüs nedeniyle kaybedecek bir tek aile üyemize, sevdiğimize, hemşehrimize, vatandaşımıza tahammülümüz kalmamıştır. Hem sevdiklerimizin hem de kendi sağlığımızı tehlikeye atmayalım. Bana bir şey olmaz diye